Arkadaşlar selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yanımızda bir konuğumuz var. Konuğumuz Ada Kelci. Biraz sonra kendini tanıtacak. Bugün size e-ticaretle ilgilenen kişilerin kullanması gereken ve olmazsa olmazını düşündüğümüz bir uygulamadan bahsedeceğiz ve Ada ile birlikte bahsedeceğiz. Ada da kendisi bu alanda profesyonel danışmanlık yapan ve ticaret yapan bir isim. Evet Ada. Ada'yı tanıyalım öncelikle. Buyur Ada.
Merhaba, öncelikle e, beni konuk ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, Ben Ada. E, E-ticaretle ilgileniyorum. Şu an halihazırda Amazon'da satış yaptığım pazar yerlerimiz var. Ve eBay, GittiGidiyor gibi platformlarda da e-ticaret yapmaya devam ediyorum. Hoş buldum. Ben Ada Kelcim. yirmi yaşındayım. Ege Üniversitesi'nde Tarım Makineleri ve Teknoloji Mühendisliği okuyorum. Ve yaklaşık dört yıldır da e-ticaretle ilgileniyorum. Son zamanlarda GittiGidiyor, eBay, Shopify gibi platformlara da geçiş yaptım ve danışmanlık sürecimi de bu şekilde ilerletiyorum.
Ee, e-ticaretle uğraşmak isteyen kişiler için önemli bir uygulamadan bahsedeceğiz biz bugün size. Fakat oraya gelmeden önce kısa bir sohbet edelim istiyorum Ada'yla. E-ticaret hakkında ne düşünüyorsun? Yani çünkü bazı kişiler çok kolay olduğunu söylüyor.
Hı hı.
Bazı kişiler çok zor olduğunu düşünüyor. Ayrıca Ada'nın bir özelliği daha var. Bir sonraki soruda soracağım onu. Yani e-ticaretle ilgili neler söyleyebilirsin?
Hı hı.
Yeni girecek olan kişilere tavsiyelerin ne olur?
Evet. E-ticaret şu an günümüzde çok avantajlı gözüküyor. Hatta yurt dışına satış yaptığımızda dolar, döviz bazında kazançlar çok cazip geliyor. Fakat insanlar e-ticareti normal ticaretten çok farklıymış gibi bakıyor. Kolay yoldan para kazanmaya doğru gidebiliyor bu adımlar. Fakat e-ticarette öyle bir durum söz konusu değil. Yeri geldiği zaman geleneksel ticaretten bile zor olabiliyor. Müşteriyi memnun etmek, doğru ürünü seçebilmek, pazar analizi yapabilmek çok vakit ayırmaları gerekiyor aslında. Çok kolay bir yönden ilerleyebilecekleri bir sistem değil. Sadece yeni nesil biraz da, ben de genç nesilden olduğum için evde çalışmak, herhangi bir pas, patron baskısı hissetmeden, herhangi bir zaman mekan sıkıntısı olmadan çalışmak istediğim için bu yöne yöneldim aslında. Bunları istiyorlarsa ekstra bir efor ve çabayla kısa sürede sistemlerini oturtup güzel kazançlar kazanabilirler. Ama öyle çok kolay bir şey gibiymiş ki bakılması biraz yanlış.
Yani bu dijital sektörde, yani ben de dijital sektörde faaliyet gösteren biriyim. Bir işe çok zor olarak da bakmayacaksın, çok kolay olarak da bakmayacaksın ama bir e, Korku oluyor insanlarda. Yani bazı kişiler girerken gerçekten çok zorlanacağını düşünüyor. Bazıları da tam tersi gereksiz bir özgüven. İkisinin ortasında bir denge kurmak lazım bunun.
Evet.
E, bir de Ada zaten kendisi hani e-ticareti belli bir seviyeye getirmiş ve bu konuda danışmanlık yapan bir isim.
Evet.
E, Adadan danışmanlık almak isteyenler için e, ne önerirsin? E, bir danışmanlık hizmetinin içeriği nedir?
Evet.
Ondan bahseder misin?
Süper. E, Şimdi danışmanlık bizim sektörde ikiye ayrılıyor. E, Amazon danışmanlığı dediğimizde bir videolu danışmanlık ve kısa bir meetingle sonlanıyor. Fakat bizim danışmanlık tarafında her açıdan, her alandan, her konuda beraber birebir meetingler yapıyoruz ve atıyorum ürün aramadan ürün eklemeye, sipariş gönderiminden iadeye, bunların hepsini birebir kişinin bilgisayarına bağlanarak beraber güzel bir dostluk çerçevesinde ilerletiyoruz aslında. Öyle video atıp sonrasında bir görüşmeyle kapamıyoruz durumu. Beraber ilettiğimiz bir danışmanlık var. Bu süreçte ilk başta hesap açılışını gösteriyoruz, hesap açıyoruz. Doğru ürün aramayı ve bizim e, oneamz uygulamasında çalışıyorum. Ben oneamz yazılım şirketinde çalışıyorum aslında. oneamz'nin arayüzünü kullanmayı, doğru ürünü bulmayı, doğru ürün eklemeyi A'dan Z'ye bir dropshipping serüveni geçiriyorlar aslında.
Evet, şimdi şöyle bir şey sormuş da olayım. Aslında az buçuk hissediyorum onu da. Ee, Adanın bir eğitim video seti gelir mi? Yani e, yavaş yavaş YouTube kanalını aktif kullanmaya başlayacak bildiğim kadarıyla.
Hı hı.
E, bazı ince ayrıntılar var. E, özellikle biz bir video daha çektik. Onun da e, Payoneer linkini de bırakacağım videonun.
Wise.
Wise ve Payoneer şuraya bırakacağız. E, bazı incelikler var ve e, bunlarla ilgili bilinmesi gerekenler var. E-ticarete başlayacak kişilerin e, alması gereken önlemler, hukuki kısımlar, muhasebe tarafı var. E, bunlar gerçekten zor ve karışık işlemler ama birinden dinlediğiniz zaman bunu öğrenebiliyorsunuz. E, bunlarla ilgili Ada kendi kanalında ücretsiz paylaşımlarda bulunacak.
Hı hı.
Kanalla ilgili de zaten hem ekran sonuna hem açıklama kısmına biz bırakalım. Hani bununla ilgili düşüncen ne? Yani takipçilere veya danışmanlık alan kişilere neler yapmayı planlıyorsun? Aklında bir şeyler var mı?
Tabii ki de seve seve, yani Amazon hesap açılışını şu an ücretli olarak verebiliyoruz ama bunu hani ücretsiz bir şekilde anlattığımız bir videolar gelebilir. Dediğiniz gibi Amazon'daki paramızı biz direkt Türkiye'ye çekemiyoruz arkadaşlar. Amerika'da bir banka hesabı açma, oradaki banka süreçleri nasıl oluyor? En çok sorulan soru muhasebe soruları, biz vergi ödeyecek miyiz? Amerika'da vergi ödediğimizde Türkiye'de ödeyecek miyiz? Bu tür konularla ilgili kısa da olsa videolar atmayı planlıyorum insanları bilgilendirecek.
Son olarak uygulamaya geçeceğiz. Uygulama e-ticaretle ilgilenen kişilerin yani olmazsa olmaz diyebiliriz. Çünkü mobil uygulama kanalı bizim kanalımız. Uygulamaları tanıtıyoruz ve çok kişi çok uygulamanın farkında değil. Daha önce buna benzer Evernote diye bir uygulamadan bahsettik. Notion biraz daha e, gelişmiş bir uygulama olduğunu düşünüyorum ben.
Ee, oraya geçmeden önce bir de Ada danışmanlık yapıyor. Ee, ondan da biraz bahsedersek kaç kişi alıyorsun veya işte belli bir kotan var mı?
Evet. Hı hı.
Onunla ilgili de bir link varsa aşağıya bırakalım açıklama kısmına.
Evet. Öncelikle ben şunu açıklayayım. Amazon'da e-ticaret yapıyoruz. Ee, yaptığımız iş modelinin adı dropshipping. Dropshipping iş modelini yapıyoruz. Onu da kısaca bahsedeyim istersen.
Tabii.
Dropshipping iş modelinde herhangi bir stok tutmamıza gerek yok. Stoksuz bir ticaret sürdürüyoruz. Sadece ürünleri farklı farklı Amazon ülkelerinde listeleyerek bunu yapıyoruz. Örneğin Kanada, Meksika, Japonya'da. Ve bunun da e, birlikte danışmanlığını veriyorum oneamz çatısı altında. E, bu şekilde bir danışmanlık süreci ilerliyor. E-ticarete girmek isteyenler, Amazon'u tanımak isteyenler, dropshipping nedir, bunları hakim olmak isteyenler hem benim sayfam hem oneamz sayfasına bakarak detaylı bilgileri alabilirler ki zaten desteğimiz de var bu konuda. Bu şekilde bir danışmanlık sürecimiz ilerliyor.
O zaman aşağıya bıraktığımız link üzerinden ulaşabilirler Ada'ya.
Tabii.
Instagram'ını bıraksak orada da ulaşabilirler mi?
Tabii ki de, tabii ki de.
Tamam, şimdi uygulamaya geçeceğiz. Bir soru daha soracağım Ada'ya ama onu uygulama tanıtımından sonra soracağım. Herkesin merak ettiği ne kadar kazanıyorsun diyeceğim.
Tabii.
Cevaplar mı bilmiyorum. Şimdi uygulamaya geçelim. Ekran kaydını başlatalım. Notion uygulaması. Bunun ismi de ilginç. Nereden geliyordu?
Ee, not almak ve motion, not ve motion'ı birleştirip hızlı bir şekilde not almak adı altında e, diyebiliyorum.
Ekran kaydımız başladı sanırım şu an.
Tabii. Şimdi ilk başta Notion'a girdiğimizde sol tarafta gördüğünüz gibi paneller var arkadaşlar. Burada kendi bireysel hesabınız veya grup şekilde de çalışabiliyorsunuz. Yani burada ilerlettiğiniz planları birkaç iş arkadaşınızla da paylaşabiliyorsunuz ve aynı anda düzenlemeler yapabiliyorlar. Bu da iş akışını çok hızlandıran bir şey aslında.
Gmail üzerinden mi paylaşılıyor?
Evet. Ee, onu da bahsedeyim. Notion'a Gmail veya işte Apple Store, Google Play Store hesaplarınızla giriş yapabiliyorsunuz. Giriş yaptığınızda Notion size kolay templates'ler, e, basit şemalar veriyor. Bu şemaları istediğiniz gibi silebilirsiniz zaten. Sağ tarafındaki buradaki e, delete tuşuna basarak silebiliyorsunuz. Ve yeni sayfa açtığınızda da size çok güzel şablonlar öneriyor burada zaten. Mesela bir örnek yapacak olursak şöyle bir e, table açtığımda ve yeni table dediğimde buna başlık koyabiliriz mesela. YouTube video fikri dediğimizde alt başlıklarına YouTube taglerini girip e, aklınızdaki plan projeleri girip işte bir checklist e, oluşturma kutucuğu, işte onaylandı, yapıldı, yapmadı, fikir aşamasında gibi süreçleri yönetebilirsiniz Notion'da. E, bir güzel özelliği daha bireysel not almada. Mesela buraya ben beyin simgesini kurdum. Aklımdan geçenleri bu şekilde yazabileceğim, yapacağım hedefler, planlar, işte okula gittiğim için ders programım, izleyecek olduğum filmler, günlük tuttuğum yazılar, okunacaklar, yaptığım sporlar, şifrelerim, derslerim, okuluma listelerim gibi bir sürü başlığı ayırabiliyoruz.
Burayı o zaman şöyle kullanıyorsun sen. Anlık olarak bir şey geldi aklına. Okuyacağın bir şey var, izleyeceğin. Hemen oraya atıyorsun.
Aynen öyle.
Unutmamak için.
Hı hı.
Evet, tamam, devam edelim.
Devam ettiğimiz zaman şimdi ben danışmanlık sürecinden bahsetmiştim. Danışmanlık verdiğimi söylemiştim. Burada Amazon özel dediğimiz dosyaya girdiğimizde burada tarihi görüyoruz. Bu arada Notion'un çok güzel bir özelliği daha, diğer tüm mobil uygulama cihazlarınızda kullanabiliyorsunuz. İster bilgisayarınızda, ister tabletinizde tüm cihazlarda Notion'a kesintisiz bir şekilde ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Buradaki avantaj da çok büyük aslında ve internete bağlı olup kaydettiğiniz her şey kalıyor. Yani internetiniz olmadığı zamanda da devam edebiliyorsunuz kullanmaya. Burada benim Amazon özel dediğim programda haftalık listelerim var ve her güne yapılacak randevularımı giriyorum bu şekilde. Saat saat kişi isimleri ve yanındaki tikle beraber bu kişiyle bağlantı yapıldı, görüşmem yapıldı anlamına gelen bir checklist hazırlıyorum. E, işimi çok kolay bir şekilde yönetmemi yarıyor.
Peki şunu soracağım. Mesela e-ticaret yapan birisi, Amazon, dropshipping, Trendyol gitti gidiyor. E, burada nasıl verim alabilir? Yani burada nasıl kategoriler oluşturabilir?
Şu şekilde şuraya girebilirim. Bir problem yok. Mesela benim şu an e, gitti gidiyor da satış yaptığım hesaptaki e, siparişlerim ve harcamalarım görebildiğimiz bir kısım var burada aslında. İşte e, sipariş bir, sipariş iki, sipariş üçte bu kadar maliyet etmiş, yapmışım ve kendi çarpım tablosu var fonksiyonlu bir şekilde. Dolar U S D olarak seçtiğinizde tüm maliyetleri topluyor ve ay sonunda ne kadar harcadığınızı, ne kadar kazanç yapacağınızı sağlayan çok güzel tabloları var örnek sitelerinde.
Evet, yani Notion uygulaması çok detaylı aslında.
Evet.
Hani belki de böyle birkaç video dahi çıkabilir anladığım kadarıyla.
Hı hı.
E, Notion'la ilgili e, detaylı bir kullanım videosu bir tane daha e, çekmemiz gerekebilir. E, şimdi son olarak bir soru sormuştum ben Ada'ya. Ne kadar kazanıyorsun? Bunu söyleyebilir miyiz?
Şu an söylemek istemiyorum.
Söylemek istemiyorsun. Tamam. Bir e, doktor maaşının tahmini olarak birkaç katından fazla mıdır? Gelir
E, dolar bazlı kazandığımız için diyebiliriz.
diyebiliriz. Evet. Çünkü hani gerçekten insanlar çok fazla emek gösteriyorlar.
Hı hı.
Bir yerlerde girip çalışıyorlar ama e, aslında e-ticarette çok büyük fırsatlar var. Yani mesela sen bu seviyeye ne kadar sürede geldin? Yani daha yirmi yaşındasın.
Ee, evet. Bu seviyeye e, dört yıl öncesinde başladım aslında Amazon'a ama çok e, bir yüksek verimlilikle girmemiştim aslında.
Çok kısa sürede geldiğini biliyorum çünkü.
Sadece Amazon hesabım açıktı. Yaklaşık son bir yılda e, üstün bir odak sağladım Amazon konusunda ve e-ticaret konusunda. Son bir yılda bu seviyeye geldim diyebilirim aslında.
Yani evet, yani tabii birkaç yıllık bir geçmiş gerekiyor ama gerçekten alınan danışmanlıklarla dört yılda gelinen seviyeyi siz bir yılda, belki daha kısa sürede üç ayda hani gelebiliyorsunuz ve dolar kazanmış oluyorsunuz.
Bir yıl bile değil, üç ayda gelebilir.
Kapanıştan önce Ada'ya bir soru daha soracağım.
E-ticarete yeni girecek olan kişilere ne tavsiye edersin?
Benim tavsiyem öncelikle bu önyargılarını kırmaları olur. Hani İngilizce bilmiyorum, yapabilir miyim? Çok basit. Çeviriyle ilerleyen bir sürü müşterim var, bir sürü danışanım var. E, yeterli sermayem yok e, dedikleri zaman dropshipping'de zaten çok yüksek bir sermaye ihtiyaç yok ama satışlarımız geldiğinde mutlaka sermaye ayırmalıyız. Hani bu şu anki kurla çevirecek olursak beş altı bin T L gibi bütçeyle bile bu iş modeli kurulabilir ki gayet de makul bir fiyat bence bir iş modelini kurabilmek için. Benim tavsiyem bunlar ve üstüne vakit ayırabilecekleri ve kendilerini sürekli motivasyon edebilecekleri bir kaynaklar, insanlar bulmaları, danışanlar, mentörler bulmaları. Bu benim için çok büyük bir avantajdı bu süreçte. yedi yirmi dört danışabileceğim bir danışanım vardı ve aynı hizmeti ben vermeye başladım artık. Hani benden alın diye demiyorum ama mutlaka birebir danışabilecekleri bir kişiyle, mentörle ilerlemeleri kendilerine çok büyük avantaj olur. Ve Türkiye'deki bu dropshipping algısını cidden ben kırmak istiyorum. Çoğu işte dolandırıcı niteliğinde ortaya atılan sözler falan, bunların hepsi yalan arkadaşlar. Dropshipping yapılabilir bir model ve hala devam edebilecek bir model. Herhangi bir çok yük zorluluğu da yok. Herhangi bir sermaye yatırmanıza da gerekmiyor. O yüzden bu korkutma tarzı içeriklere çok inanmalarını, inanmamalarını istiyorum. Güvenilir kişilerle tanışmaları, kontak kurmaları çok önemli olur bu süreçte.
Yani öyle çok yüklü dolarlar ödeyip danışmanlık alınmasına da gerek yok. Yani önemli teknik ayrıntılar var ama gerçekten küçük meblağlar ödeyip danışmanlıklar alınabilir.
Hı hı.
Ve hani şu da var yani, siz mesela bir yılda belli bir seviyeye geleceksiniz. Belki o bir yılda işi öğrenene kadar harcayacağınız para ve kaybedeceğiniz zaman çok büyük. Ama iki ay, üç aylık bir danışmanlıkla hem belki sekiz dokuz aylık süreyi kısaltacaksınız, hem o süredeki kaybedeceğiniz parayı kaybetmiş olacaksınız.
Süreyi kısaltabilirler. Tabii ki de. Yani benim tavsiyem şu anki gençlere mutlaka dolar kazanabilecekleri, Amazon'da bir ticaret yapabilecekleri işlere girmeleri. Çünkü ilerleyen süreçte Türkiye'nin Amazon uzmanlarına, e-ticaret uzmanlarına ihtiyacı olacak. Şimdi çok düşük bir sermaye ile girdiğimizde danışmanlık kesinlikle almanızı tavsiye ediyorum. Hani bireysel ilerlemelerde, ilerleyen süreçlerde kendi adımıza tekrar söylüyorum, bir tane hesap açabiliyoruz ve açtığımız hesap kapandığında, kısıtlama edildiğinde, suspend edildiğinde tekrar onu açmak bir süreç, bir masraf. O yüzden bir danışman eşliğinde işi bilenle ve kişi, kişiye mentörlük edebilecek bir kabiliyetli biriyle ilerlemelerini ben tavsiye ediyorum. Dediğim gibi tavsiyelerim şu anlık bunlar.
Evet. Adaya çok teşekkür ederiz kanalımıza konuk olduğu için. Ayrıca Adanın kanalında sürprizler sizi bekliyor. Ekran sonunda Adanın abone ol linkini de koyacağız. Herkes şimdilik kendine iyi baksın. Sonuna kadar izleyen arkadaşlar da kanalımıza abone olursa çok seviniriz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.